Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Her şey yolunda mı? Bugün sizinle Clash Royale'de mega çekilişli mücadele oynamak istiyorum. Ortadaki 50 taş karşılığında sunulan etkinliği oynamak istiyorum. Bakalım neler yapabileceğiz. Bütün Supercell oyunlarında destekleyebildiğiniz gibi Clash Royale'de de oyun gemisini destekleyebilirsiniz. Hazır dükkan kısmındayken sizi Vatan Game'de de tanıştırmak istiyorum. Açıklamalarda bir link bırakıyorum. Ücretsiz ve kolay bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Oyun içerisindeki değerlerden hem daha ucuza hem de daha fazla taşa sahip olabileceğiniz güvenilir bir sitedir. Evet, maça bağlandık. Arkadaşlar ilk iki rakip hiç oynamadan sattılar beni. Anlamadım. Yani direkt ben 3 taş çektim. Üçüncü maçtayız yani direkt. Bu arada seçim kısımlarını da sizlere hızlandırarak sunmayı planlıyorum. Umarım da yapmışımdır. Adamda felaket kulesi var. Bu bizim için çok büyük bir problem. Şunu atacağım ya. Baitlik başka bir şey yok. Yakalarız ya bu herifi. Birazcık adamın destesi bana zıt arkadaşlar. Yani yakalamam birazcık sorun olabilir. Ama başarabiliriz abi. Adam benden bir tık daha iyi bir deste oluşturdu. Çok emoji atıyor. Bak. Peki. Hocam. Bizim için bir bu fırsat olabilir. Çocuk çok dikkatimi dağıttı ya. İnanılmaz ya. Normalde emojileri hiç kapatmam böyle kolay kolay. Sürekli bir şey atınca bak sinirlerim bozuldu. Ulan bu psikolojik savaş olabilir ya. Kanka sen yakalandın gibi geliyor bana ya. Varını yoğunu attın oraya. Kanka bunu da atarım. Cehennem ejderhası kulede. Kanka GG. İş bitti hocam. Senin fişini çektik gibi. Yani köstebekle vurabilirsin ama bilmiyorum bu kadar vurmana müsaade etmem. Bir tek prensesle arada bir vurabilirsen vurursun. Fişini çektik kardeş. İyi yakaladık bu arada ya. Güzel. Kesin emoji atıyordur ya. Şu aşırı merak ediyorum. Atıyor mu atmıyor mu diye ama açmayacağım. Oyunun sonunda açarız. Oh mis gibi. Hocam sadece atak yapamasın diye elektro devi atıyorum. Aynen öyle hocam.
İyi güzel. Prenses çevirmiş midir? No. Tamam. Güzel dondurma hocam. Tertemiz. Oha. Nasıl kırmadı lan oraya? Tamam. Oraya aldık biz arkadaşlar. Ha, Tomruğu bile ne alabiliyormuşum aslında. Vallahi gayet iyi, gayet taktik kokan bir maçtı. Adamın destesi iyiydi ama tam istediği gibi kullanamadı bence. İlk başlangıçta çok hızlı kuleyi verdi bana. Kanka yemez ya. GG. Evet, desteleri oluşturduk. Adam 3 silahşör destesi seçti. Ben de onun üzerine, hatta daha önce ben elektro devi aldım. Yani benim elektro devin üzerine gitti 3 silahşör destesi. Yani 3 silahşör aldı. Bence çok hatalı bir hamleydi. Bilmiyorum yani, elektro devle bence 3 silahşörü durdurabilirim. Dedi ve bayıldı olmasın da. <laughs> İnşallah. Şimdi arkadaşlar direkt başladı. Ya alev topum falan da vardı. İlginç bir şekilde gitti. Seçti yani, tamam. Sol tarafı prens halleder. Sağ tarafı da elektro dev halledecek. Yani bu kadar basit. Abi kuleye nasıl vurursun ya? Sağ tarafı var ya. Resmen bedavaya kaybettim ya. Tamam. Çözeceğiz bu işi arkadaşlar. Çözeceğiz. Hiç merak etmeyin, çözeceğiz. Abi sağ tarafı çok bedavaya kaybettim ya. Tamam. Moralim bozuldu ya. Gerçekten var ya. Sağ tarafı böyle kaybedince. Sağ taraf gitti zaten arkadaşlar. Onun kaçarı yok. Şöyle gel bakalım. Lan nasıl kaçtı benden lan? Aynen öyle. Rahat bırakın bakayım elektro abinizi. Tamam. Kanka. Tamam. Sol kulede gitti. Şimdi ortadan lap diye bir 3 silahşör atabilir. O potansiyeli görüyorum. Elektro devi çok dikkatli atmam lazım.
Atarım. Hiç affetmem. Abi atacaksın sen bunu ortadan. Niye böyle yapıyor lan bu çocuk? Bildiği bir şeyler var galiba ya. İyi gel böyle. Şöyle arkadaşlar sizi orada bir eritelim. Kanka biz ortadan direktmen elektro devi attık mı sen izleyeceksin bizi. He. Adam ortadan bir türlü bırakmadı ya. Tamam hocam ben geliyorum. Artık bu saatten sonra atsan da bir işe yaramaz. İksirleri de harcadın zaten. GG kanka. Hala atıyor. Aynen öyle, tertemiz. Hocam mükemmel bir DS oluşturduk bence. İş yaptı. Sağ kuleye bedavaya kaybettik ama yani yine de kazanmayı bildik. Evet, maça bağlandık arkadaşlar. Adamın büyük büyüsü yok gördüğünüz gibi. Tomruk ve öfke aldı. Bana uyar. Ben Mega Şövalye aldım diye o da gitti Pekka aldı. Şimdi havaya karşı bir büyücüsü var elinde. Ulan onu da çıkarttı. Kanka bir şey söyleyeceğim ya. Böyle dümdüz atarsam. Tamam şöyle atacağım ya bunu. En azından biniciyi o kadar vurmasın oraya. Tertemiz. Mükemmel hocam. Süper ötesi hem de. Sağ taraftan biraz hasar yedik ama problem değil. Tamam, Tesla onu halleder hocam. Süper oldu. Şimdi tekrardan büyücüyü çıkartırsan eğer kanki, haberin olsun. Kulen gider. Tamam. Çıkartacağım lan büyücüyü. Tamam. Buna da tamam. Şöyle bir durun bakayım gençler. Süper. Kanka ya sağ ya sol. Tamam dur o zaman. Dur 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 dur. Sol tarafa hasar yemeyelim. Herif hala büyücüyü çıkartmadı.
Ya ulan var ya. Benim aklım komple gitti ya ona. Ama vururuz. Vururuz vururuz. Adam ben. Bir tane vurdu, süper. Ulan benim aklım gitti ya komple. O top arabasına gidebileceğini hiç düşünmedim biliyor musun? İksiri bitti ya. Direkt atak yapmak geldi içimden. Enayi gibi oynadım orada. Tamam, sağ kulesini aldık. Mükemmel. Şimdi hocam savunmadayım. Binici atsan bence çok yanlış bir hamle. Kanka olmaz. Hocam geliyoruz. Da yemez kanka orası. Yok yok. Güzel buz ruhu denemesi ama yemedi hocam. Evet, bir vurdu, iki vurdu. 3 vurdu. Dördüncü vuramadı galiba ya. Görmedim ama vurmadı vurmadı. GG. Mükemmel tercihlerle gene oyunu kazanmaya başardık ya vallahi. Süper. Desteleri oluşturduk. Güzel bir deste oluşturduğumu düşünüyorum. Ya adamın iki tane havaya bakan kartı var. Benim elimde de oklar var. Bu da onu yatırabilir. Bir tek yıldırımı işte bir tek problem arkadaşlar. Yıldırımı eğer durdurabilirsek bu işi çözebiliriz ya. Ya durduramayız gerçi yıldırımı da. Ya boşa çıkartabilir miyiz diye düşünüyorum. Top arabası var. Belki oradan çıkartabilir derken abi fırını kaybettik bedava. Bak bu hatalı hamleler işte oyunu kaybettiren şeyler ya. Bunları yapmamam lazım. Evet, oklarımı sürekli olarak işte bu duvar yıkıcılarını çıkartırsa sorun yaşayabilirim. Yani çok ince bir maç. Bilmiyorum sonucu nereye varacak. Olabildiğince zehire dönmem gerekecek. Ya da adam yıldırımını çıkarttığında sonra atak yapmam lazım. Öncesinde eğer atak yaparsam bayılırım. Çünkü yıldırımla işi bitirir. Tamam öyle hocam, süper. Şu fırından çıkanlar böyle küçük küçük birkaç tane vursalar 10 numara olur. Ya bomba kulesini çıkarttık. Çıkarttı. Atak yapılabilir diyecek. Ulan adam sağ tarafa atmış ya. Fırına atmış ya. Tamam süper, fırın zıpladı. Alev ruhu.
Şeytan dürtüyor. Balon hata yap ama arkadaşlar yapmayacağım. Birazcık daha bekleyelim. Birazcık daha kontrolü ele almaya çalışalım. Kontrolü kaybetmeden. Böyle geldi dayımın oğlu. Abi gene bak atamadım. Tamam çok vuramadı zaten. Vurur musun lan bir tane? Adam gibi adam be. Mega dal kovuk musun be? Şöyle gel reis. Aslında var ya şövalyeyi sürekli olarak şeye saklamam lazım madenciye. Hocam ben böyle ufak ufak çaktırmadan zehre döneceğim ya. Çaktıracağım yani daha doğrusu hiç. Acaba yok. Böyle gelin. Büyülerle olabildiğince hasar vereceğim. Kanka madenci vurmasın. Ben savunabiliyorum. Yıldırımı attığı anda balon atarım. Tam yıldırım bir pozisyon. Hocam niye atmıyorsun ya? Şöyle gel babuş. Süper yakaladık.
Let's go.
10 numara 5 yıldız. Adam bomba kulesini çok yanlış kullanıyor. Ben balon atarım diye yapıyor ama yıldırımı varken balon atmayacağım. Ya bu şekilde şu anda kontrolü koruyorum. Gayet de iyi iş çıkartıyor. Hocam sen yıldırımı attıysan yetişmez ki kuleye. Abi tek başına gönderdik enayi gibi ya. Şövalyeyle gönderebilirdim. Acele ettim biraz. Bir daha yıldırımı atmaz. Çünkü dayak yiyeceğini anladı bence. Hocam madenciyle ufak ufak vuruyor ya. Hocam geliyoruz. Öyle gırla attın ama. Dayı bir de bunun geri dönüşünün olması lazım. Tamam yine yakaladık madenciyi. Tamam ölüm hasarı veriyor. Hocam baskıya devam edeceğim ya.
Yakalandın mı? Aynen öyle. Yakalandın dayı. Yıldırımı attım, bayıldın. Bıçtık. Evet, desteleri oluşturduk. Gördünüz. Çok gene ince ipliğe bağlı bir savaş. Adamın elindeki destek güzel. Bakalım nasıl değerlendirecek. Benim destem de hızlı, iyi. Yani gene ince ipliğe bağlı. Gerçekten ince ipliğe bağlı ya. Bizim sürekli olarak şunu madenciyi yakalamamız lazım. Aynı zamanda adamın elinde de ok var. Yani öyle bir kombin yapmamız lazım ki oklarını bize hem korumaları hem de goblinlere yedirmemesi lazım. Kanka sen onu hibe ettin orada. Şöyle önde bayıltabilir miyiz? Bayıltamayız. Tamam. Kraliçe öldü. Şimdi bir atak daha yapıyorum. Biz vururuz. Tamam, süper. Oo, bak şimdi işte. Okları atarsa gider. Ki atmadı. Adam iyi takip etmiyor demektir bu arkadaşlar. Yani hem goblinleri hem de korumaları aynı anda çıkarttım. Okları atmış olsaydı işi bitirirdi. Oh! Koruma da bıçtı. Süper. Belki iksir de olmayabilir, bilmiyorum. Yani atarım. Hiç affetmem. Ulan bir an var ya, silahşör bayılmayacak zannettim. Sen daha vurma abi. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar elinde gene şey var. Bir kraliçeyi bir çıkarsın sol tarafa. Aynen öyle, gel böyle. Şimdi sıra bizde. 1, 2, 3, 4 ve 5'e vuramadık hocam. Oha lan, nereye attı lan şeyi? Abi gelin böyle siz. Yediremedin. Tamam, süper. Dev kartopu çözer bu işi.
Kanka bitti o iş. GG. Hocam bizim deste daha iyiymiş bu arada. İnce ipliğe bağlı falan dedim ama değil yani. Adam birazcık daha böyle sanki takibi iyi yapabilirdi ama ya. Yemez. Aynen, oklarını daha iyi kullanması çok önemli bir kartı okları bu arada. İyi oyundu kardeşim. Geldik dananın kuyruğunun koptuğu yere. Arkadaşlar galiba mağlubiyet maçımız bu maç olacak. Çünkü ya başka seçeneğim olmadığı için mecburen binici aldım. Adam da full artı full binici savar gibi bir şey ya. İki tane kulesi artı kasırgası. Ya ben adamı savunabilirim. Ama adam da beni savunabilir. Olabildiğince de büyülerle de hasar vermem lazım. Tamam, süper denk geldi. Bilmiyorum, belki bir döngü dışı bırakarak biniciyi kuleye yetiştirebilirim. Yani 3 kart döngüsünü de açabiliriz prensesi, kraliçeyi bırakarak da. Abi elektro devi var. Ulan. Zıplayacak zannettim ama zıplamadı. Ben bu arada oradaki buz ruhunu şeye attım ya. Gelen iskelete attım. Hocam fırın... Çok yanlış attı fırını. Abi çok güzel hasar. Tamam, o vurmasın. Hiç alev ruhu çıkartmasın. Şimdi sinirlendi. Direktmen şeye geldi. Atağa kalktı. Ama kanka iş yapmaz ya şu anda. Abi çok güzel yakaladık bu arada. Gerçekten. Ben bunu bile yakalayabileceğimizi düşünmüyordum biliyor musun? Yani direkt binici savar şu anda. Hocam elektro devi ölsün. Süper. Arkadakine de vurdu yanlışlıkla. Kanka yeniden geleceğiz. Mezar taşım var. Aynen öyle. Oh, şeyi de kaçırdı. Hocam gitti. GG. Tertemiz. Ulan kazanabileceğimi düşünmüyordum ha gerçekten. Ya zehire dönerim diye planlamıştım ama ona bile ne ihtiyaç kalmadı. Saldı galiba arkadaşlar. Yo. Salmamış. Olur.
Böyle gelin çocuklar. O da olur hocam. Tertip. Ha, bitti. Hocam. Öpücük. Yandan birisi de bana öpücük atıyor arkadaşlar. İyi oyunu kardeş. Totalde de 9 galibiyete ulaşmayı başardık. Arkadaşlar umarım izlerken de keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda haberleşiriz arkadaşlar. Bay bay.